Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle eski oyalardan bir oya modeli yapacağız. Uzun zamandır bu oyayı bekleyen arkadaşlar var. Bir türlü çekmeye fırsat bulamadım. Bugün çekmek istiyorum. Bu eski yazmadan benim yapmaya başladığım araları ayarlanmış, kayığı yazmaya çekilmiş model. Modelimiz de bu arkadaşlar. Zerran kadeh oyası. Kütahya'nın en eski oyalarından bu orijinal hali. Tabi daha sonra değiştirilmiş olanları da var. Bu orijinal ipekle çalıştığım bir model. Gerçek ipekle çalıştım. Ben bugün suni ipekle çalışacağım ama bu model gerçek ipekle yapılmış model arkadaşlar. Bugün ben size bu çiçeğin yapılışını anlatacağım. Telin yapılışı ve yaprakların yapılışı daha önceki videolarımda var zaten. Bugün çiçeğin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Elimde bu renklerim var. Uygun olabileceğini düşündüm. Onlarla çalışacağım inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi koyu yeşil ipimi büktüm, hazırladım. Evet. Elimde halkamı yaparak başlıyorum. 5 tane yaprağım olacağı için beşli kök başlayacağım. Halkamı yaptım. İçine başlangıç düğümümü atıyorum. Ve çevirerek içine 5 tane zürafamı yapıyorum. Yavaş yapmaya çalışıyorum. İlk defa seyreden arkadaşlarımız olabilir. Onun için 5 tane zürafamı yaptım. Sonra çeviriyorum. Sıkıştırıyorum. Şimdi hiç çevirmiyorum, pardon. Hiç çevirme yok. İlk zürafama geçiyorum. Ve bir tane zürafa yapmış oluyorum araya. Daha sonra hepsinin arasına birer tane zürafa yaparak ikinci sırayı tamamlıyorum. Zaten üçüncü sırada borumuz, kökümüz oluşmaya başlıyor arkadaşlar. Evet, ikinci sıra bitti. İpimi çekiyorum. İlk başladığım yukarıya çıkarken yaptığım zürafaya battığımda zaten köküm oluşuyor. Bu 5 tane kök 6 gibi görünebilir saydığınız şeylere bağlı olarak. Son battığınız yerde sayarsanız 6 gibi görünür. Bu sizi aldatmasın arkadaşlar. 5 ilmekle başladıysanız 5 tane ilmeğiniz vardır. Battığınız yer hariç. Evet, bu şekilde 1-1,5 santim kadar çalışıyorum.
Evet arkadaşlar, 1,5 santim kadar kökümü çalıştım ve kesiyoruz bunu. Bırakıyoruz. Şimdi üzerine, evet arkadaşlar, şimdi şarap rengi gibi, bordo gibi rengimi aldım. Onunla üst kısmını yapacağım. Yeşilin üzerine geliyorum ama sağ tarafa bir tane düğüm atıyorum. Düğümün sağ tarafına, yeşil düğümün sağına. Sonra yandaki ilmeğe geçiyorum. Yeşili de tutturacağım buradan. Saklayacağım oraya. Evet. Sonra aynı yere bir daha batarak iki tane zürafa oluşturuyorum. İki ilmeğe iki. İki zürafaya iki zürafa oluşturmuş oluyorum arkadaşlar. Çok görünmüyor gibi. Koyu renk olduğu için ikisi de. Evet. Şimdi ilk yaptığım zürafanın içine, ilmeklerim de tabii ki küçük. İlk zürafaya geriye geldim. Aynı yere bir daha batıyorum. Arttırıyorum. Bu sırada 3 tane zürafam olacak. Sonra ikinci zürafama geçiyorum. Arada bir zürafa yapmış oluyorum. Tekrar arttırıyorum. 3 zürafa. Gözemeli ilmeklerde kenarlardan arttırma yapıyoruz. Bu şekilde 6 tane zürafa olana kadar arttıracağım. Kenarlara iki kere batarak. Bir geleceğim ve içine bir tane daha düğüm yapıp ilmek oluşturacağım. Başta ve sonda. Evet arkadaşlar, şimdi 6'ya kadar arttırdım. Altta iplerimin fazlalıklarını kestim ve tam dibine inerek daha önceki yaptığım zürafanın, ikinci zürafanın olduğu yere inerek ipimi uzatıyorum. Daha sonra yandaki ilmeğe geçerken bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar aynı yere batarak bir zürafa daha yapıyorum. Aynı şekilde diğer yaprağımda 5 tane yaprağımı yan yana çalışmış oluyorum, diğer yapraklarımı da.
Evet arkadaşlar, bu şekilde hepsini 6'ya kadar arttırıp yapıyorum ve tekrar aşağıya inerek yaprağımı bitiriyorum. Şimdi samani sarı dediğimiz renkte olan kısımlarını yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi samani sarı kısımlarını yapmaya başlayacağız. Burada misina kullanacağım bir sıra. Bu misinam 20 milimetrelik. Bunu balık malzemesi satan ya da el işi malzemesi satan yerlerde bulabilirsiniz arkadaşlar. İnce bir misina. En incesi belki de. Ben çünkü oyalarda at kılı kullanıyorduk biz ipek oyalarda. Hala kullanıyorum ben. O daha bile ince bundan. Onun için bence bu yeterli kalınlığı. Şimdi hemen ipimizi yapraklarımızdan birinin ilk zürafasına bağlıyoruz ama misinamızı biraz uzun bırakıyoruz. Evet. Onu sonda tamamlayacağım çünkü. Daha sonra buradan ipimizi keselim ki orada kötü görünmesin. Şimdi her bir zürafaya birer kere batıyoruz. Misinamı şu tarafa alayım ki dolaşmasın. Evet. Pardon, özür dilerim. Gürültü oldu biraz. Şimdi her bir zürafaya batıyoruz. Ama tabii misinanın esnetmesine izin vermeden gergin bir şekilde sonra toparlayacağız hafif hafif misinamızı. Yani birleştirme falan yok. Hepsine birer kere batıyoruz. Evet, hemen yandaki yaprağın kenarına geçiyorum ama tabii çok büyük yapmıyorum toparlaması için. Bu şekilde dolanmaya devam ediyorum. Şimdi ikinci yaprak bittikten sonra hafif çekiyorum arkadaşlar. Çok hafif ama sadece toparlasın diye. Çok büzmesin. Sonra her yapraktan sonra aynı işlemi yapacağım. Şimdi dördüncü yaprağı da tamamladım arkadaşlar. Beşinci yaprağa başladığımda misinanın başını ve sonunu bir araya getiriyorum. Yani burada iki katlı misina oluyor bu yaprakta. Tabii onun için biraz da zor olabiliyor burası. Buradan hemen diğer yaprağa geçiyorum. Misinamı bu tarafa geçirdim.
Diğer misinam da bu tarafta ve gergin yapıyorum ki dağılmasın çiçeğimin göbeği. Evet. Şimdi buradaki misinamızı keselim, dolaşmasın. Diğer taraftan da hafifçe toplayalım. Evet. Bu şekilde başa kadar geleceğim. Evet. En son zürafama da battım ve ilk zürafama geldim arkadaşlar. Hafif misinamı çektirip, çok değil, hafif çektirerek kesiyorum. Şimdi orta kısmını tamamlamış oldum böylelikle. Şimdi 6 tane zürafanın üzerine 5 tane zürafa yapacağım. 3, 6. İpimi geriye getiriyorum. 5 tane zürafamı yapıyorum. Evet. 5 tane zürafamı yaptım. İpimi geriye getiriyorum. İkinci zürafaya geçiyorum. Üçüncü zürafaya geçiyorum. Ortadan arttırma yapıyorum. Sonra dördüncü zürafama geçiyorum. Beşinci zürafama geçiyorum. Bu zor bir şeydir arkadaşlar ve yamulur. Yamulması için ipimi geriye getiriyorum ve sağa çekiyorum yaprağımı. İlmeklerimi de ilk önce ara ipimi biraz geniş tutuyorum. Çok gergin yapmayın. Sonra ortada hafif sağa çektirin burada yaprak ilmeklerinizi, düğümlerinizi ki sola doğru yatmasın. Şimdi bu şekilde bir bakayım kaç sıra çalışıyorduk. Yenilerde çalışmadım, örneği sizin için çalışıyorum. Evet arkadaşlar, 6 sıra ortadan arttırarak yapacağız. Bir de en altta var 7 sıra 5 çalışmış olacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 6 sıra ben yaptım. Sıra tekrarı. Bir de normal 5'im vardı. Şimdi hepsine birer kere batarak eksiltiyorum. 2 tane zürafam kalana kadar 4, 3, 2, 3 sıra daha yapacağım demek ki. Evet. Evet arkadaşlar, 2 de bıraktım şimdi. Biraz paylı kesiyorum ipimi her zamanki gibi. Şimdi yanda diğer 6 ilmeğin üzerine gelecek şekilde yine 5 tane zürafa yapıyorum. Her 6 ilmeğe 5 zürafa yaparak yapraklarımı bu şekilde tamamlıyorum hepsini. Evet arkadaşlar, şimdi yapraklarımızı tamamladık. Kenarını dolanmaya başlayacağız. Kenarını dolanmak için tüm açılmış ipimin oraya bırakıyorum. En alttaki yaprağın başlangıç kısmından başlayarak misinemi bağlıyorum. Misine dolanıyorum. Misinemi bağlayarak başlıyorum buraya. Daha sonra ipimi önde bırakayım. Keserim biraz sonra oradan. Her zürafaya birer kere batarak devam ediyoruz. Hiç aynı yere iki kere batma yok bunda, yuvarlak olacağı için ucu. Bu şekilde yaprağımızın etrafını dolanıyoruz. Evet, bu şekilde. Zerran kadeh adı şeyden geliyor arkadaşlar. Zerran, zerrin, zer kökü, altın kökünden, altından kadeh diyorlar burada. Kadeh aslında ya da bardak. Altın bardak. Yani nergis oyasını, nergisin başka bir adı da altın bardaktır. O oyadan esinlenerek yapılmış bir oya modeli arkadaşlar bu. Yani zerran kadeh aynı zamanda altın bardak, altın kadeh anlamına geliyor. Evet, köşeye geldim. Ucu saklayarak devam ediyorum arkadaşlar. Aşağıya doğru iniyorum. En alta kadar bu şekilde ineceğim. Evet arkadaşlar, yaprağın sonuna kadar geldim. Sonra diğer yaprağa geçerek devam ediyorum.
Bu şekilde bütün yaprakların etrafını dolanıyorum. Misinamızı çok serbest bırakmayın, gergin olsun ki oyamız güzel görünsün. Evet arkadaşlar, çiçeğimizin alt kısmına geldik. Tekrar aşağıya inip başladığımız yere gelerek oyamızı tamamlıyoruz. Biraz zor oluyor misina dolanması. Evet, sonra misinalarımızı kesiyoruz. Kesildi zaten misinamda. Evet, bu şekilde çiçeğimizi tamamlıyoruz. Şimdi işlemesini ve tohumunu yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi işlemesini yapmak için ipimi taktım. Bir aksiliktir gidiyor. Bismillahirrahmanirrahim. İpimi bozdurdum taktırıp biraz yeniden düzelteyim. Ucunu kesiyorum. Biraz açıldı ipim takılınca. Şuradan bağlıyorum ipimi. Bordo kısmı. Sonra yukarıdan dördüncü delikten çıkartıyorum, zürafanın deliğinden. Yukarıdan ortanın içine batıyorum. Sonra bir şurası yanlış oldu. Biraz yukarıdan çıkartacaktım arkadaşlar. Bir yukarıdan çıkartıyorum. Arada 3 tane, 2 tane bırakıyorum. Sonra bir alttan çıkartıp uzun yapıyorum. Tekrar alttan çıkartıp kısa yapıyorum. Bu şekilde işlemesini yapıyorum. Tekrar yandaki yaprağın kenarına iniyorum. Kesmemek için yapıyoruz bunu arkadaşlar. Hemen diğer yaprağa geçiyorum. Ve tekrar yukarıdan çıkartıp işlemeye devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, bu şekilde oyamızın işlemelerini tamamladık. Şimdi tohum kısmını yapacağız. Tohum yapmak için krem rengi ip aldım elime. Elimde bir halka oluşturuyorum. Basit tohum dediğimiz bir tohumumuz var. Onu yapacağım. Halkanın içine bir tane zürafamı yapıyorum. İçine geriye doğru geliyorum. Tekrar ileriye gidiyorum. Alt tarafı sıkıştırdım. Bu şekilde 6 ya da 8 tane. Şimdi 6 oldu. Biraz kısa gibi 6, 7 ve 8.'yi yapıyorum. 8.'yi yaptıktan sonra iplerim bugün açılıyor. Elim bir türlü gibi. Biraz da acele ediyorum. Evet, şimdi 3 tane pırpır yapıyoruz. Alttaki zürafaya batarak 3 tane pırpırımızı çalıştık. Daha sonra tekrar aşağıya iniyoruz ve iplerimizi kesiyoruz buradan. Şimdi nefti yeşil ipimizi aldık arkadaşlar. Pırpırların içine birer tane pırpır yapıyoruz. Genelde yeşil kullanmışlar eski oyalarda tohum için. Evet, bu şekilde tohumumuzu tamamlıyoruz. İplerimizi kesiyoruz. Başlangıçtaki ipimizi de kesiyoruz. Bu şekilde tohumumuzu tamamlıyoruz. Şimdi yine koyu yeşil ipimizi aldık. Tohumun alt kısmına bağlıyoruz ipimizi.
Daha sonra eğer tel yapacaksak buradan teli geçirmemiz gerekiyor arkadaşlar. İlk önce kök kısmından dışarıya doğru içine teli geçirmemiz gerekiyor. Ondan sonra takmamız gerekiyor. Şimdi ben telsiz dikilecek şekilde tohumunu dikiyorum. Alttan sabitliyorum. Daha sonra dikeceğiniz yere göre zürafanın üzerine ya da yazmanın üzerine bu şekilde hemen kökünden dikebilirsiniz. Bununla ilgili videolarım var zaten arkadaşlar. Bu şekilde oyamızı tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı unutmayalım lütfen. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere inşallah. İyi günler diliyorum arkadaşlar.